Genç yaşta devretti lafına bayılıyorum ben. Gerçekten ben sorunun devamını dinleyemiyorum <laughs> yani. O kadar hoşuma gidiyor ki. Ya sektör benim tam yaşımı bilmiyor ya da başka örneği olmadığı için genç geliyor. 10 sene önce falan çok da net karar vermiştim. Yani böyle plansız bir şekilde sıkılıp gitmek değil benimki. Farklı bir 20 yıldan bahsediyoruz. Değişmeyen işte bir tek ben kaldım. <laughs> Birbirimizi aşağıya çekmeyi değil alkışlamayı seven bir sektörüz. Bunda senin de çok büyük payın vardır sevgili Suat ve Perakende Günleri ve ekibi. Sırtını bir yere dayamamış, kurumsal bir sermayesi olmayan, havalı bir soyadı olmayan bir aile şirketinin bir marka yaptık biz. Nefes almadan koşturuyorum. Perakende Günleri diye bir davetiye geldi. Bak duygusallaşabilirim. Ama orada bir girdim. Bakıyorum. Sen sağ ol bize yer ayırmışsın önde ama hiç geçmek mümkün değil. Kalabalık. Merdivenlerde Mustafa Taviloğlu oturuyor. Arkada Cem Boyner ona sarılmış. Arkasında Abdullah abiyle işte kızlar falan filan. Baktım bütün ekip, dedim biz şahane bir aileymişiz dedim ya. Biz kocaman bir aileymişiz. Ben dedim yalnız değilmişim. Müthiş bir şey. Bence dünyada da örneği az olan bir etkinlik diye düşünüyorum. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Harika, çok harika. Unutamadığın anlar perakende günlerinden, hatıralar.
Perakende günlerinde anılar çok fazla. Bize folklor oynattırdın.
Evet.
Dedim biz herhalde rezil olacağız dedim. Yani hepimiz dedim rezil olacağız. Yani kitabın ilk lafı da şöyle. Bu benim ilk ve son kitabım. Hayır niye böyle diyorsun madem bir tane daha yazacağım.
<laughs> Hakikaten.
<laughs> Niye böyle bir iddia yapıyorsun? <laughs> Dayanamadım. Son 8 yılı da Diren Keçi diye yazdım. Şu anda hayatta en çok kullandığım şey ne diye sorsan ChatGPT. Umarım artık bu çektiklerimiz yetmiştir. Umarım artık <laughs> yolumuz açıktır. Sana da bir kez daha teşekkür ediyorum Perakende Günleri için.
I know I must surrender to your kiss just like.
Şaka mısın Suat Bey? Çok çok teşekkür ediyorum. 30 yılın her saniyesi için, 30. yıl kutlamamızda söylediğim gibi bütün zorluklara, her şeye değdi. Gerçekten değdi. Teşekkür ediyorum.